Bir bataklık düşünün. Bu bataklık sizin için bir problem oluşturuyor. Kokusu veya tehlikeli olması sorunların başını çekiyor. Bu bataklıktan kurtulmak için bir çözüme ihtiyacınız var. Sizce çözüm açısından bataklıktaki sinekleri öldürmek mi daha mantıklı bir yol? Yoksa bataklığı kurutup yok etmek mi? Sizce çözüm hangisi? bin dokuz yüz yirmi üç yılında sözde şeriat yönetiminin ilga edilmesiyle Anadolu'da yeni bir idare tipi ortaya çıkmış oldu. Büyük bir devrim sonucunda Cumhuriyet yönetimine geçiş yapıldı. O dönemin furyası denilebilecek Cumhuriyet ve demokrasi halkın kendi kendini yönetmesini ve hakimiyetin millete verilmesini ilke edinen bir yönetim anlayışıydı. Mustafa Kemal önderliğinde getirilen bu yeni sistemin topluma adaleti, refahı ve zenginliği getirmesi vaat ediliyordu. İdeal Avrupa ülkeleri gibi büyük, güçlü ve sözde modern bir Türkiye hayalleriyle adeta tüm toplumun gözü boyanmıştı. Burada akıllara şöyle bir soru geliyor. Acaba yüz senelik Cumhuriyet tarihi boyunca sürekli güncellenen ve her gelenin kendi istek ve arzularıyla yönettiği bu sistem, adalet ve refah getirdi mi? Modernliğin temsili olan bu yönetim anlayışı Türkiye'ye ne kattı? Suç oranları düştü mü? Monarşi ortadan kalktı mı? Veya halk ekonomik mutluluğa erişti mi? Sanırım bu sorunun cevabı için detaylı araştırmalar yapmaya gerek yok. Nitekim etrafımıza bakmamız yeterli olacaktır. Birçok ülke tarihi boyunca oldukça zorlu ve sıkıntılı süreçlerden geçmiştir. Ama belki de hiçbiri Türkiye kadar sarsıcı zorluklarla baş etmek zorunda kalmamıştır. Darbeler, muhtıralar, ambargolar ve ekonomik çöküşler. yüz senelik kısa tarihi boyunca her zaman sorun ve sefalet çeken Türkiye, acaba bu sorunların nedenini kutsal kalesi olan Cumhuriyet'te ve demokraside araması gerekmez mi? iki Başarılı darbe. dört. Hükümetin istifaya zorlandığı askeri müdahale, yani muhtıra. altı. Askeri ayaklanma ve darbe girişimi. on bir. Ekonomik kriz ve onlarca halk ayaklanması. Siyasi istikrarsızlık, suç artımı ve yönetim kargaşaları son yüz yılın bizlerde aşinalık oluşturduğu meşhur kavramlar haline gelmiştir. Halk, ülke sorunlarının kaynağı olarak her ne kadar yönetici insanları suçlasa da, sorunun asıl etkeni yanlış yerde aranmaktadır. Problemin kaynağı devleti yöneten şahıslar değil, sistemin ta kendisidir. Ülke yönetiminden deneyimli ve üstün donanımlara sahip onlarca başkan ve ekibi geçmesine rağmen hiçbir dönemde bu sorunlar çözüme kavuşturulmamıştır.
Belirttiğimiz gibi sorun tümüyle yöneticilerde değil, asıl itibarıyla yönetim anlayışındadır. Çünkü insanların heva ve heveslerini esas alan bir sistemden çözüm beklenemez. İnsan, fıtrat gereği kötülüğe ve zulme meyilli bir hal içerisinde yaratılmıştır. Özü hataya meyilli olan insan, zalimdir ve kusurludur. Bencil insandan adalet beklenemez. Zalim insandan çözüm beklenemez. Günahkar insandan düzen beklenemez. Hasret olduğumuz adalet, çözüm ve düzen gibi kavramları ancak yaratmak veya tedbir etmek gibi insanüstü özelliklere sahip olan bir Rab bizlere verebilir. Sonsuz adalete ve rahmete sahip olduğu gibi bencillik ve kindarlıktan uzak olan bir Rabb'ın koyduğu düzende asla adaletsizlik ve düzensizlik olamaz. Yarattığı insanı çok iyi tanıdığı için koyduğu kanunlar düzeni getirir ve hiçbir insanı kayırmaz. Özetle huzur getirme vaadiyle gelen bu sistem artan sorunların bizzat müsebbibidir. Düzen için gerekli olan tek şey, insanı yaratan ve onu en iyi tanıyan Allah'ın kanunlarına dönmektir. Zaten insanları yarattıktan sonra onları başıboş bırakacak bir Rab düşünülemez. Önümüzdeki dönemde yeniden bir seçim yapılacak. Her birinin vaadi sorunların giderilmesi üzerine olacak. Kimisi enflasyonu bitirmeyi hedeflediğinden, kimisi Türkiye'ye adaleti getirmeyi planladığından, kimisi ise toplumsal refahı getireceğinden bahsedip duracak. Ama eskiden olduğu gibi aynı senaryolar oynanmaya devam edecek. Bir asırlık tecrübeyle sabittir ki hiçbiri çözüme ulaşamayacak ve hiçbir vaat yerine getirilmeyecek. Çünkü yürürlükte bulunan sistem çözümün önünde bulunan engelin ta kendisidir. Çözümün sistemdeki şahısları değiştirmekle olmayacağı geçen yüz yıllık süreçte anlaşılmıştır. Girişte de söylediğimiz gibi bataklıktaki sinekleri yok etmek bataklığa zarar vermez. Çözüm bataklıktan kurtulmaktır. Tecrübe edildi ve demokrasiyle de sorunların düzelmediği görüldü. Tıpkı farklı sistemlerde olduğu gibi. Otoriter yönetimler denendi ama çözüm olmadı. Liberal yönetimler denendi, yine çözüm olmadı. Devletçi, oligarşik veya anarşik yönetimler denendi. Ancak hiçbiri çözüme kavuşturamadı. Geriye tek bir sistem kaldı. Ancak ısrarla onu denememek ve ondan uzaklaşmak için ciddi çabalar sarf ediliyor. Belki de sorunlara çözüm, insanlara refah ve topluma adalet getirecek tek sistem onun sistemi. Mutlak güce sahip olan Allah her şeyi en güzel şekilde hazırladığı gibi anayasasını da mükemmel şekilde hazırlamış olamaz mı? Artık biraz da olsa öğüt alma vaktimiz gelmedi mi?
ولو اتبع الحق أهواءهم لفسدت السماوات والأرض ومن فيهن بل أتيناهم بذكرهم فهم عن ذكرهم معرضون.